Arkadaşlar bugünkü yine arızalı ürünümüz bir tane B M W C sıfır dört sinyalimiz. Arka stop ve sinyal. Hem bunlarda park, fren ve sinyal var. Bu şekilde normalde dört kablo çıkması gerekirken iki tanesi kalmış. İkisi içten kırılmış. Şimdi bunu camına kırmadan açacağız. Buraya da yapacağız. Bakın şurada dört tane kablo çıkması gerekiyor. Tamiratını yapıp müşterimize geri göndereceğiz. Evet arkadaşlar. Bakın sinyalimizi yaptık. Bu şekilde silikonları da var kenarda sızdırmazlık olsun diye. Şuradan iki tane vida attık yanlardan. Gövdeye tutturduk. Aynı zamanda silikon. Gayet orijinal kadar sağlam oldu. Şimdi bir enerji verip testini yapalım. Şimdi ilk başta sinyali test edeceğiz. Bu sinyal arkadaşlar gayet güzel. Şimdi de fren lambasını test edelim. Bu da gayet böyle canlı. Şu anda fren parklarda buraya e, motosikletten düşük voltaj geliyor. O zaman da park oluyor. Evet. Şu anda iki wattlık bir enerji çekiyor. Gayet güçlü bir aydınlatma. Müşterimize de hayırlı uğurlu olsun. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.